Site güvenliğinde olası yangın senaryosu. Özel güvenlik görevlisi Ahmet, gece nöbetini teslim almıştır. Sabah vardiyasında tutulan tutanakları incelemektedir. Devriye kontrollerini yapmaktadır. O esnada binanın üstten ikinci katında yangın meydana geldiğini fark eder. Tüm zillere basarak, bütün daire sahiplerinin uyanmasını ve binayı tahliye etmesini sağlar. Site sakinleri binayı tahliye ederken onlara yardımcı olur, herkesin binayı tahliye ettiğinden emin olur. yüz on iki acil durum hattını arayarak yangın ihbarında bulunur. yüz on iki acil durum ekipleri gelene kadar, kendi güvenliğini riske atmayacak şekilde bina elektriğini keser. yüz on iki acil durum ekipleri gelene kadar, kendi güvenliğini riske atmayacak şekilde doğalgaz vanasını kapatır. İtfaiye ekiplerine yangının nerede başladığı ve bina ile ilgili temel bilgileri aktarır. Polis ekiplerine yangının nerede başladığı ve bina ile ilgili temel bilgileri aktarır. Polis ekiplerine yangının çıkış saati ve olayın nasıl fark edildiği ile ilgili bilgi verir. Yangın olayı ile ilgili gerekli raporlamayı hazırlar ve tutanak altına alır.